Malzemeler getirmiştim. Bir tanesi de Elisa için. Elisa, sen burada bekleyebilirsin. Biraz sonra Elisa bu elimde gördüğüm peçeteyi havaya kaldıracak. Ona bir hokus pokus yapacak. Peçete kuşa dönüşecek arkadaşlar. Ya hazır mısın Elisa? Yapalım mı? Tamam, sen şimdi mikrofonu tut. Tabii tek başına peçete yeterli değil. Bazı malzemelerimiz daha var. Onları da göstermek istiyorum size. Burada bir çanağımız ve bir de kapağı var. Elisa elindeki peçeteyi bu çanağın içerisine atacak ve ona yapacağı kocaman bir hokus pokusla peçeteyi kuşa çevirecek. Hadi başlayalım. Elisa, tabii benim olmazsa olmazım. Sihirli bir çubuğum var. Bak, bu çubuk çok önemli. Bununla hokus pokus yapacaksın, tamam mı? Peçeteyi ben alayım senden, sen sihirli çubuğu tut, yardımcı olalım. Evet, şimdi bu peçeteye bir hokus pokus der misin Elisa? Hadi kocaman bir hokus pokus yap. Elisa, peçeteye ne yaptın? Çubuğa ne yaptın? Kırıldı mı? Yok mu? Aslında bozulmuş, bir şeyler olmuş buna ama hiç üzülme. İster misin bunu eski haline getirmemi? Çocuklar, biz sihirbazlar çok şanslıyız. Kırılan ya da bozulan bir malzememiz olduğu zaman onu hemen eski haline getirebiliyoruz. Bunu görmek ister misiniz? Tamam, hemen göstereyim. Onu bana veriyorsun, ben de bunu eski haline getiriyorum. Siz de dikkatle izliyorsunuz. Bakın, eskisinden daha sağlam oldu. Elisa, bunu sıkı sıkı tutarsan bozulmaz. Sen bunu tut, ben de peçeteyi alıp geliyorum. Evet. İşte peçetemiz burada. Elisa, buraya doğru kocaman bir hokus pokus yapar mısın? Elisa, çubuğa ne yaptın? Arkadaşlar, ben arkamı döndüğüm zaman Elisa sihirli çubuğu bacağına vurup kırıyor mu? Hayır mı? Bu çubuk nasıl bu hale geliyor? Anladım, çubuk biraz yaramaz. Bunu bu sefer eskisinden de sağlam bir hale getireceğim. Sağa sola vursa bile kırılamayacak. Dikkatle izleyin çocuklar.
Gidin geçsin, bir şey olmaz. Oturma.
Eskisinden daha sağlam oluyor. Şöyle size de göstereyim. Sesi duyuyor musunuz? Taş gibi oldu. Sıkı sıkı tut, başlayalım. Hadi Elisa, bu sefer sana <laughs> inanıyorum.
Yine mi bozuldu? Anlaşılan biz bugün bu sihirli çubukla gösteri yapamayacağız. Baksanıza çocuklar, sihirli çubuk sürekli yaramazlık yapıyor. Arkadaşınızın elinde kırılıyor. Neyse ki bunu da düşünmüştüm. Yanımda yedek sihirli çubuk taşıyorum. Onu getireyim Elisa. Bu hayatta bozulmaz. Bak, bir adım daha öne geliyorsun. Elisa, bu bizim yedek sihirli çubuğumuz ve bundan başka sihirli çubuğumuz yok. Eğer bu sihirli çubuk da bozulacak olursa gösteriye devam edemeyiz. Yani ne yapacaksın? Bu sihirli çubuğa çok ama çok dikkat edeceksin. Hazır mısın Elisa? Hazırsan sihirli çubuğu sana vereceğim. Hazır mısın? Tamam. Sıkı sıkı tut. Umarım bozulmaz arkadaşlar. Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Bozuldu mu acaba? Oh, çok sevindim. Sen artık bir sihirbazsın. Hemen peçetemizle, çanağımla yanına geliyorum Elisa.
Hadi gitti. Tamam.
Sen de yakışıklı. Elisa, buraya doğru yüksek sesle bir hokus pokus yapar mısın?
Tamam.
Yo, başka bir yere geldim yani.
Hokus pokus demeyi unuttum. Üçe kadar ben sayayım, sen de hokus pokus de, olur mu?
Ne?
Tamam. Bir, iki, üç.
Hayırdır?
Harika. Sihirli çubuğu bana ver. Elizan.hasim bunu kaldıralım. Yavaş yavaş kapağı kaldırıp seyircilere gösterir misin? Ben çok heyecanlıyım. Peçeteyi de ver. Aman Allah'ım, bunu nasıl becerdin? Harika bir kuş geldi buraya. Elisa'ya kocaman alkış yok mu? Arkadaşınız harika bir iş çıkardı. Elisa, dokunmak ister misin? Evet sevgili çocuklar. Arkadaşınızı alkışlarla yerine uğurlayalım mı? Geldiğin için teşekkür ederim. Hadi koş annenin yanına. Harikaydın.